Cenk.
TV yayınlarında kadına nefret, şiddet ve sevgisizlik yaygınlaştırılırken homoseksüellik övülüyor ve sözde meşru gösterilmeye çalışılıyor. İblisin ve Deccal'in emrindeki İngiliz derin devleti bu tür yöntemlerle toplumları helaka sürüklemeyi amaçlıyor.
Ne olur, ne olur.
Neden, neden?
Benim param olmazsa senin de paran olmaz.
Kafasına sıkalım oğlum. Ben kendimi de sağ bırakmayız. Tamam mı? Cem'in peşini bırakacağız. Bu sana son
Ahmet'le aramızda bir şey yok. Çünkü benim başka bir erkek arkadaşım var. Çünkü benim başka bir erkek arkadaşım var.